Aslında amacımız bizim burada Gaziantep'i korumak ve Gaziantep'teki vatandaşlarımızın dışarıdan bakış açılarını doğru yapmalarını sağlamak. Gaziantep deyince aklımıza bizim kebap, lahmacun, gastronomi geliyor. Gastronomi zirvesindeyiz. Olumsuz haberler, ya basın yanlış anlaşılıyor şurası. Biz basında yer almasın demiyoruz. Ama sık sık basında bu ulusal da yer aldığı zaman Gaziantep adına leke geliyor.
Gaziantep Esnaf ve Sanatkârları Odaları Birliği Başkanı İsmet Özcan, GastroANTEP Kültür Yolu Festivali bilgilendirme toplantısında kokmuş et ve eşek eti satıldığı haberleri ile ilgili bir açıklama yapmıştı. Özcan bu tür haberlerin ve üyeleri dahi olmayan bazı kişilerin yanlışlarının tüm esnafa ve kente mal edilmemesi gerektiğine dikkat çekmişti. Açıklamaları büyük yankı bulunca açıklama yapma gereği duydu Gaziantep Esnaf ve Sanatkârları Odaları Birliği Başkanı İsmet Özcan, üyemiz bile olmayan bir kişinin yaptıkları bu sektörde faaliyet gösteren 5000 üyemize zarar veriyor diyerek şunları söyledi.
Gaziantep'teki herkes böyle gözüküyor. Halbuki yapan bir iki tane esnaf bunu yapan. Onlar da en ağır cezaları verelim. En ağır cezalar uygulansın. Biz de yapalım. Dediğim gibi biz Büyükşehir, Şahin Bey, Şehit Kamil, Halk Sağlığı, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü ile beraber denetimler zaten yapıyoruz. 3132 adet denetim yapmışız biz 2 yıl içerisinde. Biz sonuna kadar denetim yanayız ve benim ricam, benim dünkü anlatamadığım şey belki de şuydu. Bu haberler Gaziantep ekonomisine ve Gaziantep esnafına zarar verdiği dediğim şey bu. Algı olgunun önüne geçiyor. Yani onlar tabii ki denetlensin. Sonuna kadar yanındayız. Sonuna kadar. Biz de yapıyoruz. Biz de elimizden geleni yapalım. Hep beraber bu Gaziantep bizim şehrimiz. Buraya gelecek her kötü şey bize gelmiştir. Bizim demek istediğim olay bu. Ben lütfen bu yanlış anlaşılmadan son verilmesini rica ediyorum. Biz hiçbir basına, başkasına, biz haber özgürlüğüne karşı değiliz. Tabii ki basın haberini yapacak, görevini yapacak. Biz hiçbir zaman basın bunu haber yapmasın demiyoruz. Ama bir iki tane yapan esnafın da her gün tekrar tekrar haber yaptığı zaman dışarıda bakan turistler bunu yanlış anlayacaktır. Antep'e gelecek misafirlerimiz bunu yanlış anlayacaktır. Gaziantep'te bu oluyor denecektir. Gaziantep'te dediğim kelime bu. At, eşek yok ki et olsun. Gaziantep'te olması zaten mümkün değil. Yok böyle bir şey. Yani eşek de yok, at da yok, öyle bir şey de yok. Başkanım dediği gibi taşa, şey bunların Tavuk taşlı çektikleri şey.
Tavuk taşı.
Bu da çok yanlış. Bu da olmaması gerekiyor. En son yayınlanan haberlere baktığımızda bizim bile tüylerimiz diken diken oldu. Bu çok korkunç bir şey. Yani bu adamı mesleğe bırakmayı değil, şehri de terk etmesi lazım bence. Bırakın mesleği, bu adamları hapse sokmak lazım. Daha ağır cezalar vermek lazım bunlara. Yani bu gıda terörü. Yazık günah. Bir sektörde 5000 tane esnaf Ekmek yiyor. Ve Gaziantep'te turizmi, oteli, diğer esnafları bundan geçim sağlıyor. Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane esnafın bunları yapmaya hakkı yok. En ağır cezalar verilmeli. Biz de en sonuna kadar arkasındayız.